Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncularımız bir süredir aşk yaşayan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum. Bildiğiniz üzere bugün Kadınlar Günü, yani Kadınlar Bayramı. Gökberk Demirci ise bu gün için Özge Yağız'a sürpriz yapmış ve sabah sabah ona çok güzel bir şekilde sürpriz yapmış ve böyle bir paylaşım yapmış. Bu halen başlangıç, bunun arkası devamı da gelecektir ve akşama sana çok güzel bir sürprizim olacak dedi. Arkadaşlar, biz de sabırsızlıkla Gökberk Demirci'nin Özge Yağız'a yapacağı sürprizi bekliyoruz. Ve çok güzel bir sürpriz olacak, öyle hissediyoruz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.